Selam arkadaşlar, müjde müjde müjde. Almanya'da yaşayan yabancılar artık Almanya çocuk doğuracak. Neden mi? Arkadaşlar, Alka, Almanya'da iki yüz elli euro olan çocuk parası artık iki bin yirmi beşten itibaren altı yüz otuz euroya kadar çıkabiliyor. Ama şöyle, onun da tabii şartları var. Ee, durumu kötü olanlar, geliri az olanlara yani iki yüz elliden altı yüz otuza kadar çocuk parası artabiliyor. Onu e, bürolar, devlet e, bakıyor ne kadar çıkacağına, ne kadar e, para lazım olduğuna veya çocuklara ne kadar para verileceğini hesaplayacaklar. Ona göre altı yüz otuz euroya kadar çıkma ihtimali var çocuk başına. Artık Almanya çocuk olacak. Ama bunu <laughs> yapacaklar genellikle yabancılar olacak tabii ki. Almanların çocuk şeyi fazla yok. Yani çocuk fazla yapmıyorlar. Onun için gene çocuk artacak. Ama bunlar genellikle yabancı çocuklar olacak bence. Tahminim. Diğer videolarımı takip etmek için e, takip etmek için sağ veya sol tarafta artı işareti var. Ona tıklayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.